Allah kabul etsin. Buyurun açabilirsiniz.
Amin baba.
Ya Rabbi şükür.
Ya Zehralar hala gelmedi. Nerede kaldı bunlar?
Bayram bitti. Pazartesi gelirler.
Ya baba ne diyorsun ya?
Ya anne bir arasana Zehra'yı.
Aradım ama telefonu kapalı.
Yani endişelenmene gerek yok. Şarjı falan bitmiştir.
Ay bilmiyorum, içimde böyle garip bir his var. Ay, sıkıntı bastı.
İyi düşün, iyi olsun.
Allah'ım, Allah'ım ne olur amirime bir şey olmasın. Yok yok olmayacak, olmayacak. Ha, doktor bey, amirimi ne zaman çıkartabiliriz acaba hastaneden?
Elimizden geleni yaptık. Maalesef başınız sağ olsun.
Nasıl? Nasıl? Amirim.
Beyefendi giremezsiniz.
Amirim. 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 Amirim kalkın, kalkın. Beni bırakmayın ne olur. Ne olur beni bırakmayın amirim. Biz hani emekli ikramiyesini alıp tatile çıkacaktık hani. Ben baktım tatil yerlerine, bizlik çok güzel tatil yerleri var amirim. Kalkın ne olur kalkın. Amirim kalkın. Amirim ne olur kalkın. Kalkın amirim. Amirim kalkın. Ulan kertenkele. Bittin oğlum sen. Sen bittin. Amirim kalkın ne olur. Ne olur kalkın. Abi. Abi. Ne olur kalk. Kalk abi. Kalk küfür et bana. Kalk gerizekalı de ama bir şey söyle. Kalk ne olur kalk. Kalk. Ne olur bırakma beni. Beni bırakma. Kalk. Kalk. Ulan alçak kertenkele. Amirimi öldürdün. Bunu senin yanına bırakmayacağım oğlum. Bırakmayacağım. Nereye gidersen git seni bulacağım.
Ya Melis, tuzu uzatabilir misin?
Tabii canım. Aa olmaz, hayır. Doktor yasakladı sana tuzu.
Bak, bak, bak. Beni nasıl da düşünürmüş.
Ne sırıtıyorsun lan?
Ya yok bir şey baba ya tuz istedim de.
Saygısız.
Aa, Levent arıyor.
Levent mi?
Ya kötü bir şey mi oldu yoksa?
Ay anne açsana.
Alo Levent.
Kertenkele nerede?
Daha gelmedi. Zehra da yok. Levent ne oldu? Bir şey mi var?
Ünsal amirim.
Anne?
Sultanım. Sultanım ne oldu söylesene.
Ünsal. Ünsal ölmüş.
Ne?
Ölmüş mü?
Nasıl ölmüş?
Kertenkele Ünsal'ı öldürmüş.
Lan bu Ünsal'ı kim vurdu şimdi? Kesin bu da benim üstüme kalacak. Allah'ım derdim bitmedi ya. Alo Zehra.
Kertenkele, sevgilin elimde.
Kimsin lan sen? Zehra nerede?
Beni öldürdüğünü zannettin değil mi?
Ejder.
Ta kendisi.
Öldün lan sen. Cesedini gördük lan senin.
Sevgilini kurtarmak istiyorsan hiç kimseye haber vermeden göndereceğim adrese gel.
Ya Melis, nerede kaldın hadi?
Geldim geldim.
Tülin Hanım, biz hemen gidip ne olduğunu öğreneceğiz.
Biz de geleceğiz.
Anne hiç gerek yok. Biz size haber veririz tamam mı? Hadi Kemal. Yürü koş.
Ara Melis. Of. Meryem sen de şu masayı topla.
Gel sultanım gel. Gel şöyle otur geç.
Ay nasıl oturayım Azmi ya?
Gel güzel gel. Sakin ol, sakin ol otur. Yapacak bir şey yok.
Nasıl olur böyle bir şey?
Ya bu kertenkele niye böyle bir şey yapar ki? Aklanmamış mıydı bu adam? Niye gidip Ünsal'ı öldürüyor ki?
Ay eniştem, zavallı eniştem ya.
Ya bunu Ünsal'a nasıl yapar ya? Nasıl yapar?
O sahtekardan her şey beklenir. Her şeyi yapar o.
İçimde kötü bir his var demiştim zaten.
Melis. Ben seni kertenkelenin Zehra üzdüğü gibi asla üzmeyeceğim. Ve seni hiç yalnız bırakmayacağım. Hep yanında olacağım.
Oğlum!
Melis! Melis!
Oğlum! Oğlum!
Melis! Melis!
Oğlum! Oğlum! Oğlum!
Melis!
Kemal'im! Kemal! Oğlum! Kemal!
Melis! Melis!
Kimse yok mu?
Azmi bir şey yap! Azmi bir şey yap! Yardım et Azmi!
Oğlum! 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 Oğlum!
Kızım! Canım, canım Melis! Melis!
Patron, Kara Kemal ve sevgilisi öldü.
Güzel. Hemen ortadan kaybol.
İstediğiniz benzin bidonlarını getirdik efendim. Deponun içine koyduk.
Güzel. Adamlarına söyle ortadan kaybolsun. Akıncı'yı tek başıma karşılayacağım. Sen de uçağımı hazırla. Akıncı'nın işini bitirip bu ülkeden ayrılacağım.
Peki efendim.